Sultangazi İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin düzenlediği operasyonda şüpheli hareketleri nedeniyle durdurulan bir kadının üzerinden uyuşturucu madde ve çok sayıda tabanca ele geçirildi.
Bazaların ve çekyatların altından poşetlenmiş, kutuların içinde saklanmış halde ele geçirildi. Emniyet güçleri bir silah ve uyuşturucu ticaretine daha dur dedi.
Sultangazi İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri bir kadını durdurdu. Polisin sorgusu üzerine kadın üzerinde narkotik madde taşıdığını ve kimden temin ettiğini itiraf etti.
Olayın adresi İstanbul'un Sultangazi ilçesi. İlçe emniyet ekipleri D A isimli bir kadının şüpheli hareketleri üzerine üst taraması yapmak istedi. Ancak buna gerek bile kalmadı. Üzerinde iki adet narkotik madde olduğunu itiraf eden kadın, uyuşturucu maddeleri V B isimli kişiden temin ettiğini söyledi.
Polis ekipleri yapılan çalışmalar sonucunda bir iş yeri ve bir eve operasyon düzenledi. Bu adreslerde yatak ve çekyat altlarında poşetlere sarılarak gizlenmiş halde çok sayıda silah ve uyuşturucu madde ele geçirildi.
Adreslerden bir av tüfeği, iki ruhsatsız ve bir kuru sıkı tabanca, narkotik madde ve uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen yaklaşık sekiz bin lira nakit para ele geçirildi. Şüpheliler yapılan sağlık kontrolünün ardından polis amirliği merkezine teslim edildi.